Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için takip ve beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Son olarak bu gibi içerikleri faydalı buluyorsanız yorum kısmında belirtmenizi rica edeceğim arkadaşlar. Ve hemen sorularımıza geçelim. Sizlere garanti 10 motor sorusuyla geldim. Hazırsanız hemen başlayalım. Akünün artı, kutup başı eksi. Kutup başına göre nasıldır? Daha kısa, daha uzun, daha ince, daha kalın. Arkadaşlar bu gibi sorularda öncelikle sorularınızı çok dikkatli okuyun. Burada size ne sorulmak istenilmiş ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sorumuzun cevabını iyi düşünün. Evet, sizler de düşündüyseniz, hazırsanız birinci sorumuzun cevabı D şıkkı arkadaşlar, daha kalın olacaktır. Çarpma durumunda otomatik olarak şişerek sürücü ve yolcunun ölüm ve yaralanmalarını azaltan pasif güvenlik sisteminin adı nedir? Şimdi soruyu okurken burada sizden ne istenildiğine dikkat edin arkadaşlar. Tekrar bir okuyalım. Çarpma durumunda otomatik olarak şişerek sürücü ve yolcunun ölüm ve yaralanmalarını azaltan pasif güvenlik sisteminin adı nedir? ABS fren, hafızalı koltuk, otomatik hız kontrol, hava yastığı yani airbag. Evet, biraz düşünelim bakalım hangisi olabilir? ABS fren olamaz. Hafızalı koltuk hiç olamaz. Otomatik hız kontrolü çok alakasız. Yani elimizde hangi şık kalıyor arkadaşlar? D şıkkı hava yastığı olacaktır. Seyir halinde iken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması trafik kurallarına uyma şartıyla derhal durulması gerektiğini belirtir? Şimdi ne yapacağız hemen burada arkadaşlar? Şıklarımızı bir kontrol edeceğiz. Ne var A şıkkında? Yağ lambamız yanmış. Kısa hüzmeli farımız açık. Rezistans ikaz ışığımız yanmış. Park ikaz ışığımız yanmış. Buradaki doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar.
Motoru çalıştırmak için uzun süre ve sıkça marş yapılması aşağıdakilerden hangisinin ömrünü kısaltır? Fren pedalının, far ampulünün, marş motorunun, silecek motorunun. Cevapları alalım. 39. sorumuzun cevabı C şıkkı marş motorunun arkadaşlar. Buradan belirtmek istediğim bir durum var. Kontağı çevirdik. En fazla 3 saniye. 3 saniye sonra hemen direkt kontağınızı gevşetmek zorundasınız arkadaşlar. Yoksa ne yaparız? Marş motorunun ısınmasına sebep oluruz ve bu da bize ne yapar? Sıkıntı yaşatır. 4 tabanlı bir dizel motorunda emme zamanında silindire hangisi emilir? A. Hava, B. Benzin, C. Motorin, D. Karışım. Hazır mısınız? Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Hava. Akünün bakımında elektrolit seviyesinin düşük olduğu gözlemlendiğinde aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Asit ilave edilmeli, saf su ilave edilmeli, hava filtresi değiştirilmeli, kutup başları gevşetilmeli. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Yani saf su ilave edilmeli olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi sürüş sırasında aracın bir tarafa çekilmesine sebep olur? Lastiklerden birinin hava basıncının farklı olması, yakıt deposunun dolu olması, bujilerin ayarsız olması, aracın hızlı sürülmesi. Şimdi kafanız karıştığı zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Sorumuzu tekrar okuyacağız ve bizden ne istenildiğine bakacağız. Aşağıdakilerden hangisi sürüş sırasında aracın bir tarafa çekmesine sebep olur? Hemen şıklarımıza geçiyoruz. Yakıt deposunun dolu olmasına, mantıksız. Bujilerin ayarsız olmasına, aracın hızlı sürülmesine. A şıkkına bakalım. Lastiklerden birinin hava basıncının farklı olması. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi motor soğutma suyu sıcaklığını çalışma sıcaklığında sabit tutar? A. Radyatör, B. Vantilatör, C. Termostat, D. Hararet göstergesi. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar, termostat olacaktır. Yakıtı doğrudan doğruya silindirler içerisinde yakan ve üretilen ısı enerjisini piston biyel mekanizması ile krank miline ileten motorlara ne ad verilir? A. Marş motoru, B. Elektrik motoru, C. İçten yanmalı motor, D. Dıştan yanmalı motor. Doğru cevap içten yanmalı motor olacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki egzoz susturucusu için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Kış aylarında yakıttan tasarruf sağlar. Gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur. Yaz aylarında kullanılması motora zarar verir. Motor hararet yaptığında çıkarılması uygundur. Doğru cevabımız yaz aylarında kullanılması motora zarar verir.